Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu 2 oynuyoruz. Evet, bu oyuna girmeyeli uzun zaman olmuştu. Yani daha dün yükledim. Hesabım böyleydi. Şu adamı ben bir değiştireyim. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, karakterimi pek değiştirmedim. Bir kombinasyon düşündüm de olmadı. Evet, ben Amatör 3 ligindeyim şu an. Daha dün yükledim çünkü. Uzun zamandan beri oynamadığım için inmişim. Normalde ben en fazla Süper Lig 2'ye kadar gelebildim. Daha sonrasına gidemedim. Yani öyle oldu. Efsanelerde Danny Duff abimiz var. Şimdi sen ne diyorsun kanka? Tamam, gönderdim. Hadi hadi. Hadi. Hadi bay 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 bay. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi bir maça girelim hemen. Bizim Gareth Bale'ın da enerjisi kalmıyor, gitgide azalıyor. Yani efsanevi adamım yok. Yani bir o kariyerden var. O da bunlara göre güçsüz olduğu için ben bunu seçiyorum. Hadi bakayım. 1-0. Güzel başladık. Evet. Hop birader. Yani oynayamıyorum. Uzun zamandan beri oynamadığım için. <clears throat> Ya hep buna kanıyorum. Oha, pinge bak, oha. Ping var abicim. Adam zaten kendi kalesine atmakta bir numara. Şöyle yerden. Üf ya. 3-3. Garanti bir golüm var da benim. Aga pingim çıkıyor ya. Abicim pinge bak ya. Çıldıracağım abi. Ay. Güzel. İki farkla yeniyoruz ama ping sayesinde tabii. Pingim sağ olsun.
Evet, şu an güzel gidiyorum aslında. Ha, burası benim kalem lan. Allah belanı. Neyse 5 saniyede Allah, bu riskliydi işte. Neyse. 8-6 maçı yendik. Güzeldi. Pingim olmasa daha iyi olabilirdi. Birkaç tane daha maç atacağız. Sonra bırakacağım. Evet. Toplar gelsin. Ah, bunu özlemişim. 4 elmas. Bir şey bir şey bir şey. Tamam. 28 olmama az kalmış. Gerçi ödül olarak çok da bir şey yok. Elmas topluyorum genelde. Çünkü şuradan efsanevi paketi açacağım. Efsanevi kartım yok çünkü yani. Kostümleri var da karakter yok. Onlardan gerek. Bu arada bir şey isteyeceğim. Dur ben bir daha girebilir miyim? Ay. Bu ne işe yarıyor? Arkadaşlar para ne işe yarıyor? Bilen varsa söyleyebilir mi? Yorumlara. Ben bir bakayım da. Yok abicim. Neyse. Burada bunlar var. Bu sınırsız bileti almayacağım. Ya da enerjisi kaç? Bir maç daha oynayabilir. Evet. Bakın dünden beri 4 maç oynamışım. Mesut'u almışsın demek. Ronaldo. Bizde de Gareth Bale var kanka. Ya şu özel gücü engellemeyi neden alıyorlar, kullanıyorlar ben onu anlamıyorum. Yani aslında iyi ama ben genellikle böyle normal oynadığım için ben sadece kale büyütmeyi bir de çok topu genelde kullanırım. Diğerleri yani ihtiyacım olmuyor. Bunları değiştireceğim zaten. Full zıplayanları hiç sevmiyorum abi ya. Hadi bakayım. 6-0 gayet iyi. Hayır, bir gol yemek istemiyorum abi. Tamam. Harikasın sen.
Ekrana parmaklarımla dokununca böyle bir ses geliyor olabilir. Ondan dolayı özür dilerim. Yapacak bir şey yok. Bilgisayardan da oynayamıyorum. Kol bozukmuş ha. 2 gol yemişiz ya. Hayır. Bir aralar biz bayağı oynardım kafa topunu. Sonra bıraktım, canım sıkıldı. Ama artık yeniden başlayacağım. Yani canım sıkıldığında oynarım herhalde. Kardeş sen de 4 gol attın. Havalara girme he. Yersin kafana. Evet, bir saniye. Birazcık bekleteceğim sizi. Evet arkadaşlar, yeniden devam ediyoruz. Bu son maçımız olsun. Ondan sonra bırakalım. Evet, bizim Gareth Bale abimizin enerjisi bittiği için biz de mistik kadını aldık. Onunla oynayacağız. Hadi bakayım. Evet, bana gülüyor arkadaş. Evet. Bir saniye arkadaşlar.
Ben böyle bakıyorum.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Diğer maçta bir sorun oluştu. O sorunla uğraşmak zorunda kaldım. Onu da 9-8 falan yenildim yani. Abi adam oynuyor. Biraz işim zor ama. Ya. Evet arkadaşlar. <clears throat> Adam zorlayacak. Ya ben büyük kaleyi ne yaptım ya? Ha, bitti. Büyük kalem bitti. Tamam. Bana vuramazsın. Allah vurdu. Abiciğim.
Oğlum. Allah'ım çıldıracağım ya. Neyse ben zaten o emojileri arayana kadar adam feci çaktı bana. Son maçımızda yenilgiyle gitsin yani. Yapacak bir şey yok. En azından bir 4 fark olsun bari. Ay ping de var. Ah gol. <laughs> Adam benimle uğraşa uğraşa artık. Neyse 4 fark yaptı. 3 olsun hadi. Hayır hayır hayır. Son saniyede yapmazsın bunu be. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yani güzeldi bence video. Bir saniye, yanlış yere gittik. Bu neymiş abicim? Yani video açıkçası güzeldi. Eğlenceli geçti. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.